Musa Yabgu, Tuğrul ve Çağrı Bey'le yaşıt. Onlar henüz 17-18'li yaşlarda. Bu noktada kuzeyden gelebilecek Oğuz Yabgu Devleti ki eski düşmanımız, düşmanlığımız devam ediyor, gelmişiz ama düşmanlık hisleri devam ediyor en azından. Kuzeyden gelebilecek tehlikelerden çekindikleri için onlar da amcalarının yanına geliyorlar ve tüm Selçuklular bütünüyle Maveraünnehir coğrafyasına taşınmış oluyorlar. Ve başlayan bu süreçte artık iyice güçlenince Arslan Yabgu Ali Tegin ittifakı, Yusuf Kadırhan 1024'te Büyük Karahanların büyük hükümdarı olduğunda Gazneli Mahmut zaten artık o coğrafyanın tek efendisi, süper gücü, Trump'ı dönemin kabul edilebileceğini sultana ilk.
Sultan unvanını alan ilk Türk lider. Evet.
Orada da sıkıntılar var ama onu kabul ediliyor genel itibariyle.
Orada da sıkıntılar var. Peki.
Biz aslında ona sultan unvanı veriyoruz. Kendileri kendilerine emir der. Oğlu da emir der. Gazneli Mahmut'la Yusuf Kadırhan bir görüşme gerçekleştiriyor ve 1025'te Semerkant görüşmesi olarak bildiğimiz bu görüşmede Yusuf Kadırhan'ın isteğiyle daha çok Ali Tegin ve Arslan Yabgu'nun bertaraf edilmesi düşüncesi ortaya çıkıyor ve bu görev de aslında Gazneli Mahmud'a veriliyor.
Ortaya çıkıyor. Evet.
Gazneli Mahmud Arslan Yabgu'yu esir ediyor fakat Ali Tegin'e dokunmuyor. Arslan Yabgu 1025'te Kalincar Kalesi'ne gönderiyor Hindistan'da, 1032 yılına kadar orada kalıyor ve geride kalan Tuğrul ve Çağrı Beyler aslında tam bir sergüzeşt hayatı yaşamaya başlıyorlar Maveraünnehir'de.
Yani Tuğrul ve Çağrı tabii torun, iki torun ama bugün bizim Büyük Selçuklu dediğimiz imparatorluğun harcını koyan iki çocuk.
Ana iki, bir de amcaları Musa'yı da bunun yerine koymamız lazım ama yürütücü Tuğrul ve Çağrı Beyler.
Evet. Bir de amcaları Musa var. Şimdi Arslan Yabgu Kalincar Kalesi'nde Hindistan'da Delhi yakınlarında bir şey hayatı, mahkum hayatı yaşıyor.
Kalesinde hapis.
Fakat bu bir kırılma noktası değil mi?
Tabii, tabii ki.
Bundan sonra tamamen olaylar artık bambaşka bir yön izleyecek.
Neden?
Çok kısaca artık Tuğrul ve Çağrı'nın Sultan Mesud'u nasıl yendiğine.
Çünkü niçin değişiyor kırılma noktası onu da söyleyeyim. Çünkü ailenin, Selçuk öldükten sonra ailenin lideri Arslan Yabgu. Arslan Yabgu ölünce, daha doğrusu esir edilince Musa Yabgu'ya geçiyor ailenin liderliği. Fakat görünürde Musa, uygulamada Tuğrul ve Çağrı ailenin lideri.
Tuğrul ve Çağrı.
Onlardan artık iş yürümeye başlıyor. Onun için önemli 1025 tarihi.